Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle idgam-ı mütecaniseyni işleyeceğiz. İdgam-ı mütecaniseyn ne zaman olur? Mahreçleri bir olup sıfatları başka olan harflerden biri sakin olup diğeri harekeli olarak birbirine uğrarsa birinci harf okunmayıp ikinci harf şeddeli olarak okunur. Çıkış yerleri aynı olacak ama incelikleri, kalınlıkları, bu tür sıfatları ise farklı olan harflerden birincisi sakin olarak gelecek, ikincisi ise harekeli olarak gelecek. O zaman idgamı mütecaniseyn oluyor arkadaşlar. İdgam mütecaniseyn üç mahreç ve sekiz harftir. Şöyle arkadaşlar, üç tane mahrecimiz var böyle. Yani d, dal, t. Bu üçü aynı yerden çıkıyor. Yani birbirine yakın olan yerden çıktığı için bir mahreç sayılıyor. Z, zel, f. Bu üç harf de aynı yerden, yani birbirine yakın olan yerden çıktığı için aynı mahreç sayılıyor. B ve mim harfi de ikisi de dudaktan çıktığı için bir mahreç sayılıyor. Biliyorsunuz ki mahreç dersinde bizim yirmi sekiz tane harfimiz var. Ve bu yirmi sekiz harfin de çıkış yerleri var. Elif ve H boğazın çukurundan, H ve Ayn harfi boğazın ortasından, H ve G harfi de bunlar da boğazın uç kısmından çıkıyor. Yani her harfin bir çıkış yeri vardır. Bu D, Dal, T. Bu üçü de mesela üst dişimizin arkasından çıkıyor ama farklı farklı yerlerden. Z, Zel, F. Bu üçü de elif bağdaki peltek harflerimizdir. Üçünü de hafif dişimizin ucuna dilimizi vurarak çıkartıyoruz. Bu yüzden bunların mahreci de birbirine yakındır. B ve mim harfini de dudağımızdan çıkarıyoruz. Bu ikisinin mahreç yeri de aynıdır. Ama arkadaşlar sıfat olarak baktığımızda mesela buradaki V harfi kalın peltektir. Bu S harfinden biraz daha keskine yakın bir peltektir. Bu da tam pelteğimizdir zaten. Yani kısacası arkadaşlar D, dal, T aynı mahreçten çıkıyor ama sıfatları farklı. Kalınlıkları, incelikleri, rihvet sıfatı, şiddet sıfatı, diğer sıfatları hepsi farklı. Aynı şekilde Z, zel, F bu üç harf de aynı mahreçten çıkıyor ancak sıfatları, yani kalınlıkları, incelikleri, diğer sıfatları farklıdır. B ve mim harfi de aynı yerden çıkıyor, aynı mahreçten çıkıyor ama yine sıfatları başkadır. Biz bunları üç şekilde ayırdık. üç tane mahreçten sekiz tane harfimiz var. Şimdi birinci kuralımız, ince harf kendisiyle aynı mahreçte bulunan ince veya kalın bir harfe uğrarsa tam idgam olur arkadaşlar. Yani arkadaşlar ince harfimiz sakin bir şekilde gelecek. Kendisinden sonra ise kalın ve ince harflerden bir tanesi gelebilir. Eğer öyle gelirse tam idgam olur. Okuyalım. Yelhezzalike. Burada S harfimiz sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra buradaki Z'den harekeli bir şekilde gelmiş.
Biz buradaki S'nin varlığını tamamen yok ediyoruz. Buradaki Z harfimize de şedde veriyoruz ve bu şekilde okuyoruz. Yelhezzalike. İkinci örneğimizde ise aynı mahreçte bulunan T ve D harfimiz gelmiş. T harfimiz, yani şuradaki T harfimiz sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra da aynı mahreçten bulunan fakat farklı bir sıfat olan D harfimiz harekeli bir şekilde gelmiş. Biz buradaki D harfimize şedde vererek okuyoruz. Galet daifetün. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar T'nin varlığı hiç hissedilmedi değil mi? Sanki buradaki T hiç yokmuş da D harfi şeddeli bir şekilde gelmiş gibi okuyoruz. Galet daifetün. Şimdi bu örneğimizi inceleyelim. Burada da aynı mahreçten bulunan iki harfimiz gelmiş. Birinci harfimiz yani B harfimiz sakin bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra mim harfi, yani kendisiyle aynı mahreçten olan mim harfimiz harekeli bir şekilde gelmiş. Biz buradaki B'nin varlığını yok ediyoruz. Mim'e ise şedde veriyoruz arkadaşlar. Ya büneyyerkem ma'ana. Ya büneyyerkem ma'ana. Şurada hafif bir gunne yapıyoruz. Genizimize ses veriyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz B harfinin varlığını hiç hissetmedik. Mim harfinde sanki önceden şedde varmış gibi gunneli bir şekilde okuduk. İkinci kuralımıza geçelim. Kalın harf kendisi ile aynı mahreçte bulunan ince bir harfe uğrarsa nakıs idgam olur. Şimdi bunu okuyalım. Okuduğumuzda sanki da harfi de varmış gibi bir baskı uygulayacağız. Ama T'ye şedde vereceğiz arkadaşlar. Bu ikisi de biliyorsunuz aynı mahreçten geliyor. Da harfimiz cezimli bir şekilde gelmiş. Kendisinden sonra aynı mahreçten olan T harfi de harekeli bir şekilde gelmiş. Okuyalım. Beset T. Direkt beset T demiyoruz arkadaşlar. Buradaki da'ya vurgu yapıyoruz ama beset T demiyoruz. Bakın da'yı tam çıkarmıyorum. Ama oradaki vurguyu yapıyorum. Beset T, beset T, beset T deyip geçmiyoruz. Şurada söylemek istediğim bir şey var. Neden B mim'den önce gelmesi gerekiyor da mim B'den önce gelmiyor? Şurada mim harfimiz sakin bir şekilde gelseydi, kendisinden sonra da B harfi harekeli bir şekilde gelseydi o zaman idgam-ı mütecaniseyn olmazdı. İdgam-ı misleynin dudak ihfası kısmı olurdu arkadaşlar. Bu yüzden önce B'nin gelmesi gerekiyor, sonra mim harfinin gelmesi gerekiyor. Şuralarda da zaten mesela önce D harfi gelseydi, sonra T harfi gelseydi aynı buradaki gibi nakıs idgam olmuş olurdu. Evet, idgam-ı mütecaniseyn Kaç kısmı vardır? İdgam-ı mütecaniseyn me'al gunne vardır. Bir de idgam-ı mütecaniseyn bila gunne vardır. İdgam-ı mütecaniseyn me'al gunne nasıl yapılıyor? B mime uğradığında oluyor arkadaşlar. Şuradaki B'miz mim harfine uğradığı zaman idgam-ı mütecaniseyn me'al gunne oluyor. Yani hem tutacağız hem de genizimizden biraz ses getireceğiz. İdgam-ı mütecaniseyn bila gunne nasıl oluyor? B ve mimin dışındaki harfler birbirine uğradıklarında olur. Şöyle şuradaki B ve mimin dışındaki şu harfler birbirlerine uğradıkları zaman idgam-ı mütecaniseyn bila gunne oluyor arkadaşlar. Yani S Z'ye uğradığı zaman, T D'ye uğradığı zaman, D T'ye uğradığı zaman idgam-ı mütecaniseyn bila gunne oluyor. Çekilme ölçüsünü buraya yazmamışım, unutmuşum. Şöyle buradaki hani tutma derecemiz nasıl olacak? Aynı me'al gunne ve bila gunne'deki gibi yapıyoruz. Yani B mime uğradığı zaman aynı me'al gunne gibi yapıyoruz. Tertile göre bir buçuk elif miktarı, tedvir ve hadıra göre ise bir elif miktarı kadar bunu tutmamız gerekiyor. Ancak B ve mimin dışındaki harfler birbirine uğradığı zaman ise bila gunne'deki gibi tutuyoruz. Tertil, tedvir ve hadıra göre bir elif miktarı kadar tutmamız gerekiyor. Kısa bir özet geçecek olursak arkadaşlar, bizim üç tane aynı mahreçten çıkan ve farklı olan sekiz tane harfimiz vardır. Bunlar D, dal, T, V, zel, Z, B ve mim harfleridir. Bunların mahreçleri bir olacak ama sıfatları farklı farklı olacak. Bunları yaptığımız zaman birinci harfi sakin olarak gelecek. İkinci harfi ise harekeli bir şekilde gelecek. Okuduğumuzda ise ikinci harfi şeddeliymiş gibi okuyacağız. İki tane bilmemiz gereken kural vardı. İnce harf kalın ve ince bir harfe uğrayabilir. Ancak kalın harf ince bir harfe uğradığı zaman nakıs idgam oluyordu. B harfi mim harfine uğradığı zaman idgam mütecaniseyn melgunne oluyordu. B ve mimin dışındaki şu harflerin hepsi ise idgam mütecaniseyn bila gunne oluyordu arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.